Bizim kömürlerimiz bildiğiniz gibi ithal kömürler, dışarıdan gelen kömürlerimiz. E, bu kömürler beş bin iki yüzü, beş bin üç yüzü gördü. Doların yükselmesi, ithalatçı firmaların doları bazında kömürün fiyatını yükseltmesi. Kömürün fiyatı üç yüz yirmi yedi dolarlardan kömür aldık esnafımız. E, beş bin, beş bin iki yüzün üzerine geldi. Bu kömürleri kırk elli dolar aşağıya çektiler. Yani hala da çekmek üzereler. Tabii onlar düşürdükçe bizler de düşüyoruz ama on altı bin dolardan alan vatandaş esnafımız kömürü pahalı aldı. dört bin sekiz yüze falan mal etti. Ama şimdi o kömürü dört bin liraya veriyor. Dolar aşağı düştü, ithalatçı firma kömürü düştü. Biz aşağı veriyoruz. dört binle üç bin beş yüz arası kömür satıyoruz şimdi. Tabii bunların daha düşmesini bekliyoruz. Yani benim burada sıkıntım, yani neden bu kadar bağlandı? Niye düşürüldü? Aynı firma. Stokları aynıydı. Depolarında aynıydı. Bu kömür niye bu kadar yükselttiler? üç yüz yirmi yedi dolara yükselttiler. Yani niye bu kadar düştü? Eğer yükselmeyecekse yani neden düşürdüler daha fazla? Tabii burada kömürlerimiz kaliteli. Ee, kükürt oranı düşük kömürler satıyor esnafımız. Tabii kış aylarda bu aralarda malum bildiğiniz gibi biraz kış ayları biraz şey geçmeye başladı. Eksi on on birleri gördü soğukluk. E, tüketiciler bu ara biraz kömürde hareketli olmaya başladı yavaş yavaş. Kömürden çok oduna talep oluyor. Burada genelde şeyin de o sattığı sosyal yardımlaşmanın verdiği kömürler de vardı zaten bu sosyal yardımlaşmaya kayıtlı olan vatandaşlarımıza.
Evet.
Bunların yalnız kömür verildiği için odunda biraz hareketli oluyor yani vatandaşlar odun olmayınca oduna talep ediyorlar yani. Devlet vermeyince odunu yalnız kömür veriyor bunlar da.